Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle akıllı adam Akinator. Akinatör'ü deneyeceğiz. Evet. Bugün Akinatör'de Evet arkadaşlar, Akinatör'de ilk videom. Evet, hadi başlayalım. Şimdi ne tutalım? Ee, hmm, kim olsa? Ben kendimi tutacağım. Adem. Gerçek veya hayali bir karakteri düşün. Onu tahmin etmeye çalışacağım. Yaşım kaç? Tabii ki de on iki. Şimdi arkadaşlar kendimi tahmin edeceğim. Karakterin Türkiye'de mi? Tabii ki de ben Türkiye'de değilim. Karakterin hiç televizyona çıktı mı? Hayır. Ben televizyonda hiç değilim. Karakterin seni tanır mı? Düşüneyim. Yok ya, ben hiç tanımıyor ki. Adem beni tanır mı? Mal mısın? Karakterin Karadayı dizisinde oynamış mıydı? Hayır. Geri zekalı Akinator. Karakterin Şanlıurfalı mı? Hayır, Yozgatlıyım. Karakterin Şahakelit Up'tan mı? Ona mı? Ben ne bileyim. Anlamadım şey. Karakterin doğaüstü güçleri var mı? He, var var. Karakterin hiç evlendi mi? Hayır. Sen ve karakterin aynı dede ve anneye sahip misiniz? Evet. Karakterinin adı senin adınla aynı mı? Ya bu işte terbiyesizleşiyor. on yedi yaşından büyük mü? Hayır, ben on iki yaşındayım. Karakterin sana benziyor mu? Tabii ki de benim bu. Karakterin yirmi yaşından büyük mü? Hayır. Karakterin bir kız çocuk. Çocuk mu? Hayır. Bir bakayım. Bir bakayım. Ben kıza benziyor muyum ya? Ben kız değilim. Hayır. Ben kız değilim. Karakterin hiç Roçkin Çoka'da yer aldı. Hayır. Karakterin Saints Row'dan mı? Hayır. Karakterin ünlü mü? Hayır. Karakterin senin aynı yaşta mı? Yes. Karakterin senin öğretmenin. Gerizekalı. Bu olsa arkadaşlar direkt cevap verecek pezevenk. Karakterin Real Madrid'de. Evet. Real Madrid'de oynuyor. Karakterin güreşçi mi? Hayır. Ana! Bildi lan. Vallahi bildi. Of ya. Bildi ya. Terbiyesiz. Çok terbiyesizleşti. Aferin. Aferin benim danama. Benim danama. Lan bu nasıl başlıyor yeri? Bir bakayım. Bir bakayım. Doğru düşünüyorum da. Nasıl oynayacağız geri? Ana Akinator seni geri nasıl başlatacağız? Heh, devam ediyoruz. Ha sen diyor da. Arkadaşlar bunu yeniden başlatmayı bilen var mı ya? Bir dakika sayfayı. Lan tamam. Ben. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar bu ne? Heh, tamam. Şimdi kimi tutalım?
Evet arkadaşlar düşündüm. Han kanalı. Han kanal. Han kanal herkesi güldürür. Evet çok seviyorum. Hayranıyım. Karakterin Türk mü? Han abi, Oğuzhan abi tabii ki de Türk. Karakterin bir... He. Ona kadın diyelim gözünü oyarım. Karakterin otuz yaşından büyük mü? Hayır. yirmi dört yaşında. Karakterin YouTube say... Of of. Karakterin A B D'de mi? Hayır. Karakterin adında E harfi var mı? Oğuzhan. Hayır. Oğuz. Hayır. Kar Ama hayır dedik ya. Karakterinde B harfi geçiyor mu? Oğuzhan. Hayır. Karakterin kahküllü ve siyah saçlı mı? Siyah saçlı da kahküllü değil. Ha evet ya. Karakterin su sporları sayesinde mi ünlü oldu? La YouTube dedik ya. Karakterin isminin içinde K harfi var mı? Oğuzhan. Hayır. Karakterin isminde A harfi var mı? Oğuzhan var. Karakterinin fanlarına R... Hayır. Karakterin beyaz... Asla. Allah Allah. Hayır. Karakterin babası vefat etti mi? Bilmiyorum. Karakterin o hayat benim diz... Hayır. Karakterin küfürbaz mı? Hayır. Karakterin isminde H harfi var mı? Oğuzhan. Evet. Karakterin beş harfli mi? O. Oğuz. Han. Hayır, daha fazla. Karakterin sakallı mı? Yeah, sakallı. Karakterin isminde T. O T mi? Evet. T. Oğuzhan. Hayır. Karakterin bir YouTuber mı? Hayır. Ya bildi ya. Han kanal. Han kanal herkesi güldürür. Han abi, buradan sana selam gönderiyorum. Seni çok seviyorum Han abi. Sana bayılıyorum ya. YouTuber. YouTuber Han abi. Han abi YouTuber. Han abi YouTuber. La he he hadi. Çok sıkıldım senden Akinator. Şimdi yavaş yavaş. Hepsini biliyor gavur ya. Çok gavur bu. Şimdi arkadaşlar düşünelim. Bir tane daha. Evet arkadaşlar düşündüm. Mordecai. Sürekli dizide oynayan leylek. Karakterin Türkiye'den mi? Ulan hayır. O çizgi film. Karakterin gerçek hayatta var mı? Hayır. Karakterin saçı var mı? Var mı? Var. Karakterin bayan mı? Hayır. Karakterin adında E harfi var mı? Mordecai var. Karakterini sen mi kontrol etme? Hayır. Karakterin süper güçleri var mı? Hayır. Karakterin bir çizgi filmde of buluyor. Karakterin Disney kanalından mı? Hayır. Karakterin bir çocuk mu? Hayır. Karakterin isminde A harfi var mı? Mordecai var. Hayır ya.
Düzelt. Hayır. Karakterin kahküllü ve siyah saçlı mı? Hayır. Karakterin bir hayvan mı? Yes. Karakterin mavi... Aa, biliyor. Karakterin... Aa, vallahi bildi. Bildi ya. Mordecai ya. Mordecai. Mordecai. Mordecai çabuk işinin başına dön. Akinator seni de çok seviyorum ya. Tipe bak. Nasıl da kendinden emin duruyor. Terbiyesiz. Cık. Hep biliyor ama bu ya. Şimdi arkadaşlar kimi tutalım? Arkadaşlar ünlü Serkan Çayoğlu, yani filmin isminde Ayaz. Karakteri Müslüman mı? Ayaz tabii ki de Müslüman. Karakterin bir kadın mı? Hayır. Karakterin hiç evlendi mi? Evlenmiştir. Karakterin şarkıcı mı? Hayır. Karakterin bir ülkeyi yönetti mi? Hayır. Karakterin bir filmde rol aldı mı? Evet. Karakterin en çok komedilerde... Hayır. Karakterin şu an elli... Oha yok. Deve. Karakterin... Bilmiyorum ki o ne. Karakterin... He, Kurtlar Vadisi'nde oynuyor. Karakterin Türk. La dedik ya Müslüman Türk işte. Karakterin adında E harfi var mı? Ayaz. Hayır. Lan hayır düzelt. Serkan Çayoğlu'nun ismi. Var. Karakterin Diriliş Ertuğrul dizisinden mi oynuyor? Hayır. Karakterin country müzik yapmakta? Hayır. Karakterin bir zaman... He. Karakterin isminde A harfi var mı? Serkan. Evet. Karakterin isminde K harfi var. Serkan. Evet ya. Karakterin B. O ne ya? Karakterin... Hayır. Karakterin Karadayı... Hayır. Karakterin Lifesi? Hayır. Karakterin bilgisayar dahisi mi? Bilmiyorum. Karakterin... Oo, oo, oo. Karakterin arabesk tür türde mi? Hayır. Karakterin... Serkan Çayoğlu evet benim favori adamım da. Ya bu gavur Akinator her bir poku biliyor ya. Ya sen ne çok şey biliyorsun ya. Benim bilmediğimi sen biliyorsun. Evet arkadaşlar bir tane daha tutalım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ünlü film kahramanı olan Kemal Sunal. Çok sevdiğim bir insan. Çok seviyorum ben o. Şaban. Müslüman mı? Kemal Sunal tabii ki de. Karakterin cinsiyeti bayan mı? Hayır. Karakterin otuz yaşından büyük mü? Öldü. Evet. Karakterin şarkıcı mı? Hayır. Karakterin bir filmde rol aldı mı? Evet. Karakterin en çok komediler... Ee, evet. Karakterin ismi beş harf mi? Yok lan Kemal Sunal. Hayır. Karakterin isminde üç harften mi oluşuyor? Hayır. Karakterin şu an elli yaşından büyük mü? Dedik ya evet. Karakterin zeki mi? Dur düzelt ya, elli yaşından büyük değil. Hayır. Karakterin yalnız mı yaşıyor? Öldü lan. Karakterin ismi dört harfli mi? Değil. Karakterin de Kemal. Evet. Karakter Fenerbahçe? Hayır. Karakterin adında Y harfi var mı? Kemal Sunal'da yok. Karakterin İngiliz? Hayır. Karakterin isminde İ harfi var mı? Hayır. Karakterin otuz yaşından altında mı?
Evet. Karakterin Güldür Güldür programı? Hayır. Karakterin Türk Türkmen mi? Hayır. Karakterin Ispartalı mı? Hayır. Karakterin hiç bıyığı olmuş muydu? Evet. Karakterin kiralık aşk? Hayır. Karakterin çok güzel hareketler bunlar programından mı? Hayır. Karakterin kendi televizyon dizisi var mı? Hayır. Karakterin isminde K harfi var mı? Evet. Kim olduğunu bilmiyorum ama çocuklar için uygun olduğunu sanmıyorum. Tekrar oyna. Karakterin Türk mü? Evet. Kemal Sunal. Karakterin şarkıcı mı? Hayır. Karakterin YouTube, YouTuber mı? Hayır. Karakterin otuz yaşından büyük mü? Hayır. Karakterin bir dizide oynadı mı? Evet. Karakterin cinsiyeti bayan mı? Hayır. Karakterin dev bir robotla ilgisi var mı? Hayır. Karakterin bıyıkları var mı? Evet. Karakterin adında Kemal Sunal? Hayır. Karakterin adında E harfi var mı? Kemal? Evet. Karakterin isminde K harfi? Evet. Karakterin belek, karakterin hiç Alman kulübü için oynamakta? Hayır. Karakterin dizide adı Finn mi? Hayır. Karakterin sana bir sır vereceğimde oynuyor mu? Hayır. Karakterin hiç best model oldu mu? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Karakterin Kiraz Mevsimi dizisi. O bir kere olur kardeş. Karakterin kar hayır. Karakterin çok komedilerde mi oynamakta? Evet. Kar hayır. Evr ne? Evrusin'de ikinci oldu mu? Hayır. Karakterin ders hayır. Karakterin dizide pastacı rolünde miydi? Herhalde. Karakterin Hababam... Aa! İnek Şaban lan bildi lan. Lan vallahi bildi billahi bildi ya. Bak terbiyesiz. Arkadaşlar son bir oyun daha. Son bir oyun daha. Kim olsun? Arkadaşlar buldum. Cartoon Network'teki sürekli şey sürekli izlemişim. Adventure Time'da oynayan Finn. Karakterin Türkiye'den mi? Hayır. Karakterin sporcu mu? Hayır. Karakterin gerçekten var mı? Hayır. Karakterin bir çizgi filmden mi? Evet. Karakterin insan mı? İnsan tabii ki de. Karakterin bayan mı? Hayır. Karakterin bir çocuk mu? Aa hayır hayır. Düzelt, düzelt. Evet. Karakterin Cartoon Network? Evet. Karakterin Finn? Hayır. Karakterin bir maske mi takıyor? Şapka takıyor? Hayır. Karakterin takımı kaptan olmuş muydu? Karakterin çok yakışıklı mı? Hayır. Karakterin her zaman bir köpek mi? Köpek köpek mi eşlik eder? Evet. Karakterin hayır. Karakterin anne ve babasıyla mı yaşamakta? Hayır. Karakterin kılıcı var mı? Evet. Finn! Yes! Bildi! Finn! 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 Gerizekalı ağzını açmış burada. Kapat lan. Kapat. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Hepinize görüşürüz arkadaşlar.